Çorum'un Sungurlu ilçesi, Amasya'nın Merzifon ilçesi ile Ordu'nun Altınordu ilçelerinde evlerin kapı kilitlerinin kırarak içeriye girip para ve ziynet eşyası çaldıkları iddia edilen 3 kişinin içinde bulunduğu otomobil Çorum polisi tarafından MOBESE kameraları tarafından tespit edildi. Çorum'un Sungurlu ilçesinde polisten kaçan şüphelilerin içinde bulunduğu otomobilin plakası çevre il ve ilçelere bildirildi. Samsun'un Kavak ilçesinde tespit edilen hırsızlar burada da polis ekiplerinden kaçmayı başardı. Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri Samsun-Ankara Karayolu üzerinde tedbir aldı. Sarı Işık mevkinde otomobil durdurularak içerisinde 30 yaşındaki SK, 24 yaşındaki İN ve 16 yaşındaki ÖT gözaltına alındı. Yakalanan şüphelilerin araçlarında yapılan aramada evlerin kapı kilitlerini kırma ve kapı açmada kullandıkları çeşitli malzemeler, bıçak, çaldıkları değerlendirilen 161 lira bozuk para, taşlı altın yüzük ve 30 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Gözaltına alınan hırsızların Samsun'da ev kiraladıkları ve hırsızlık yapmak için geldikleri sırada yakalandıkları ortaya çıktı. Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen 3 kişi sabaha karşı Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra Çorum'a gönderildi.